Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlunun hayranı Afra Saraçoğlu'nun fotoğrafını paylaştı arkadaşlar. Güzel bir fotoğraf düğünden geldi. İşte Afra Saraçoğlu, işte hayranı yanında arkadaşlar, fotoğraf çektirmişler. Birkaç saat arkadaşlar arda arda güzel magazin haberlerimiz var arkadaşlar. Sizleri şaşırtacak haberlerle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, kimler kendi hesabını reklam yaptırmak istiyorsa bize ulaşabilir arkadaşlar. Yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Reklamla ilgili yazarsanız. Güzel görüntülerimiz gelecek arkadaşlar. Arda arda paylaşımlarımız olacak. Magazin haberlerimiz olacak. Şu an sizlere öyle bir haberler hazırlanıyor ki arkadaşlar, aktaracağım. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.